Bazı şeyler küçük bir adımla başlar. Bazen bir el uzanır, hiç tanımadığı bir yüreğe dokunur. Bir el paylaşmanın bereketini getirir. Beklenmedik bir anda umut olur. Bazen bir tebessüm tanımadığınız bir yüzle buluşur. Ve iyilik başladığı yerden çok uzakta seni bulur. İyilik başladığı yerde durmaz, yola çıkar, çoğalır. Ulaştığı her yerde yeni bir başlangıç olur. Bir köyde su, bir sofrada bereket, bir çocukta umut olur. Başka hayatlara dokunurken kalbine huzur olur. Her zaman bir yol vardır. Küçük ya da büyük, atılan her adım büyük değişimlerin habercisi olur. Ve bir gün hiç beklemediğin bir yerde seni bulur. Çünkü iyilik her zaman bir yolunu bulur.